Evet arkadaşlar. Bugün komşuya gideceğiz. Bugün komşunun evine gideceğiz. Onun için heyecanlıyım yani. Hemen komşunun evine gidelim. Komşunun evi 16'daymış. 16. eve hemen gideceğiz arkadaşlar. Hemen arabamızı çıkarttık. Arabamız gelsin istersen. Tamamdır. Hemen binelim arabamıza. Yani şey bilmeyelim de. Hemen bindik arabamıza. Şuradan tam speed'i yazalım hemen. Tam speed'i kaçmış? 55 değil. Tamam. Araba gitmiyor. Arabayı yeniden çıkartalım. Şuradan arabayı yeniden çıkartalım. 16. eve gideyim arkadaşlar. Yani komşunun evi 16. evdeymiş. 16. eve geçmiş, taşınmış. Aynı ev ama farklı bir numaraya taşınmış. Yani taşınmış işte, komşu taşınmış. Hemen komşunun evine gideceğiz. Şurada gözüküyor bakın komşunun evi şurada. Aha şurada. Şu gözüküyor. Arkaya oyun yapınca bir şey yapacak ama ne yapacak? Evet. Komşunun evi bura mı? Burası. Geldik komşuya. Kapısını çalacağız. Allah bindik be. Komşu ben geldim komşu. Bilmiyor ki beni bak. Bak bak.
Çocuğunuz matematikte çok iyi, fen bilgisinde biraz zayıf olabilir. Şampiyon olabilir. Sıkı dostluklar kurabilir.
Komşu ben geldim abi, hiç haberi yok, ben geldim hiç haberi yok be.
Domestos 4,5 milyon öğrenciye ulaştırdık.
Komşu alo.
Ve şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın okulun temiz belgelendirme programına destek oluyor.
Bu kim? Ya tanımadı beni ya. Bak bak tanımadı beni. Komşu bu kim yazmış? Komşu benim benim benim. Komşu yani. Benim yani beni nasıl anlamıyorsun? Benim benim kardeşim benim benim. Benim be benim benim. Yo benim kardeşim benim. Benim benim benim. Aç aç kapıyı aç kardeş.
Kapıyı aç kapıyı. Alo kapıyı aç. Açın kapıyı açsana. Bir de bekletiyor bizi ya. Kapıyı aç. Kapıyı açsana kardeşim. Kapıyı.
Oradan 5
Kapı lütfen. Kardeş açsana kapıyı.
bir yenilik. Kıyafetiniz
Ya açsana kardeş kapıyı be.
ışık altında görelim.
Ya yok.
Yeni Ariel Oxy Ekstra Hijyen, eşsiz Aqua Pudra formülüyle suda köpük çözümü ve kumaşlara derinlemesine nüfuz eder.
Ya ya. Ya. Allah düştük.
Her kirleri diğer
Komşu bak kovayım seni bu evden. Ararım müdürü.
en iyi
Müdür seni işten kovar bak.
Ekstra Hijyen, körpe değil, körpe temizlik. Memnun kalmazsanız paranız iade.
Ya. Düşürdün beni düşürdün. Allah Allah. Allah ya çıkamıyor nasıl bir ev bu. Kimin evine gittim bugün yani. Heyecanlıydım. Göreyim.
Sayesinde aradığın indirimleri sarı, kırmızı, kırmızı ve bordo fırsat ürünü etiketleriyle hemen bulursun. Katlanarak gelen indirimleri kolayca yakalarsın. Uygulamayı indir, fırsatları kaçırma. Temizliğe devam galiba. Ne yapayım Arda? Bu işin uzmanı
Kahve yap kahve kardeş. Kahve. Kahve yap kahve yap.
Bulaşıkları böyle hızlıca yıkamanıza sebep olabilir. Finish Hijyen makine temizleyici, makinenizi derinlemesine temizler. Hijyenik makine temiz bulaşıklar için Finish Hijyen makine temizleyici. Doğru başlangıç, başarıyı
Ya kahve yapmıyor ki.
ince düşün,
Ben Nokulati.
geniş bakış açısı,
Ben okulati yazmış.
yorulmak nedir bilmeyen Casper Nirvana XP.
Ben kulati. Ne yazdı?
Başarı artık bir
Ya yani. Sen kahve istedik kızıyor be. Ben gidiyorum. Ya gidemezsin diyor ben.
Arda, sen kızını öldürdün mü?
Ya. Ben bekleyeyim. Yani Allah Allah.
Senin gözlerin hep böyle büyük konuşuyor.
Ben gidelim hemen. Bizi abone olmuyorlar ya. Niye olmuyorlar ya? Ayıp ayıp ya ayıp. Yani
Bebeğim Yahya'dan 10
şuradan bir kıyafetimi değiştireyim diyorum. Şurada hemen kalkalım diyorum. Hemen karakterimizi değiştirelim şuradan. En sonunda bir yer var. En sona gidelim hemen. Eşyalar tam yüklensin.
Ha, tamam burada.
Şampuan markası Eminol yenilendi. Her şişesinde farklı vitaminler ve
Ne yazmış? Ben okula gideceğim.
formülüyle her saçlı için özel
Ya tamam sen git yani. Ben bir şey demem yani sen. Ya git ya gitme yani. Sen bilirsin yani.
Trendyol Süpermart kampanyasına son 2 gün. Elektronik, mobilya, giyim, oyuncak, aksesuar ve milyonlarca üründe beklediğin indirimler.
Ne yapayım bari ben gideceğim. Ya niye bir şey olmuyor ha? Ya. Ya kapıyı aç ben gidiyorum bu ne ki bir evde. Çık.
Eğer boğazını
Açmıyor ki. Aç aç kapıyı aç kardeşim.
Streptosorun, karabiber ve propolis'ten oluşan C vitamini destekli iki yeni formuyla boğazının rahatlamasına yardım.
Ne vardı?
İşte bu kadar.
Sen güle güle yazmış. Hadi hadi güle güle sen de güle güle. Annem.
Bambu gibi uzun ve esnek, tam istediğim gibi güçlü saçlar. Yeni Pantene Uzun ve Güçlü serisi içindeki Pro V formülü bambu ve glisin sayesinde
Girdiler. Hadi güle güle komşu ben gidiyorum. Arabayı çaldılar bak ya.
uzun ve güçlü.
Manyak bunlar.
Makinenizde biriken kir, kireç ve yağ bulaşıkları böyle suda yıkamanıza sebep olabilir. Finish hijyen makine temizleyici makinenizi derinlemesine temizler.
Ya be benim oradan. Rolls Hadi.
Dişlerimi kontrol ettim.
Hadi.
Dişleri ve dişlerim asla %100 temiz değilmiş. Bambaşka bir temizlik hissi için benzersiz yuvarlak başlıklı Oral-B Power diş fırçasını denemelisin. Çok sert fırçalıyorsan fırça temiz ve durur. Oral-B'nin benzersiz yuvarlak başlığı daha fazla plak verir.
Oral, dünyada diş hekimlerinin 1 milyon
Şu kapıyı kilitliyorum ya. Allah! Komşu arabayı birden çıkarmış sana arabanın üstünden geçti. Komşu devire dalmışlar.
Çok iyi çıktı.
Arabayı bir çaldılar.
Temizlenen giysilerin seninle kalır.
Çalıyorlar. Şuradan bir otel alalım. Yani bir 4 numarayı. Delirtti beni. Şuradan hemen arabamızı koyalım. Kıyafetimizi de giydik. Şuradan tam üstümüzü de giyelim. Şöyle.
Hemen şuradan bilgisayardan hemen şuradan elimizi tamam. İşlemlerimizi yapalım hemen. Motel, otel mi, motel mi, neyse ne artık. Otel mi, otel mi, motel yazıyor.
Özenle seçilmiş baharatları nar ekşisini salçasını Knorr'dan 5
Gelelim buradan. Ne var acaba? Ha, buradan. Bunlar var. Ha, tamam. Şimdi şuradan hemen belgeleri alalım. Otel belgelerini alalım. Hemen belgelerini nereden alalım? Hemen tamamdır.
4,5 milyon ve şimdi Milli Eğitim
Buradan telefonumuzu çıkaralım cebimizden.
destek oluyor. Okulların hijyen sağlıyoruz. Bunu çocuklarımıza geçer. Evde de okulda da Domestos durdurmaz.
Ben otelciyim. Ay şuradan hemen yani bir yapalım yani.
Yorulmak nedir
M kim?
Casper Mana X5.
Yardım.
Arabayla geberdim de. Araba sürmeyi mi unuttum ben ne yaptım? Yusuf? Gerçekten geberdim ben arabayla.
Şimdi yeni bahar ferahlığın kokusuyla sizlerle.
Okulun yanında
Aklımda telefon var. Samsung Galaxy A20
Bak yazdım. Neredesin?
679 2500
Neredesin ya?
şeydeyim bak.
Teknosa mağazaları
At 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 at.
Okulun tam buradaki yanında.
bu fırsatı
Ay bizim Ayşe takipçi kaza yapmış arabayla. Otelcilikten daha yeni yazıldım otelciliğe. Bir rahat vermedi ki bunlar yani. Bir rahat vermedi ki artık. Ben bir iş yaptırır. Param da yok zaten. Param da yok zaten. Allah suçlu var. Suçlular bankanın önünde. Kardeş şu okulun yanında bir tane bina varmış. Onun karşısında diyor. Gel bana ya. Neyse ben basayım gideyim gaza be. Allah be. Bu mu? Yok yok bu değildi. Bu mu acaba ya? Bir bakayım bekle bir bakayım. Bakayım. Şuradan. Allah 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 Allah. Bam! Allah! Araba gitti. <laughs> Hadi sen de arabaya binsene.
İstemiyorum.
Yok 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 binme binme.
Bakıyorum kapatacağım manyak ya.
Bugün de yarınlarımıza umut olmak, sonsuza dek yaşatmak için insanımızın kazanması,
Ah! Senin araba kilitli mi?
hayırlara vesile olmak, tüm varlığımızı
Bakalım. Ben bir arabayı silip geri çıkartayım.
Bir.
Tek taş mı? Beş taş mı?
Yeri çıkar.
Şimdi ikisi birlikte. Çok özel fiyatla.
Silip geri. Ah, tamam. Ay kardeşim bir arabasının üstünden çekelim şöyle. Arabayı.
Biri annem, biri babam. Ve ikisi de seni umursamıyor. Umurlarında değil.
<laughs> Ay ay bay kardeşim üstüne binmişsin. Tık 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 tık. Lan. Bana manyak ediyor. Lan manyak. Lan takipçi ölecek be. Ölecek be ya. Ya bu ne şu araba be? Şuradan Allah nasıl araba çekildi be.
Sadece elinden gelebilecek.
Ya arkaya arkaya gitmiyor ki bu araba, Allah Allah. Neyse arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Bayağı da bir video çektim arkadaşlar yani. Videomuzu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Bu videonun devamını da yapacağız arkadaşlar. Yani 15 dakikalık video çektim. Çok uzun bir video çektiğim için yani devamını size gösteremedim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bunun devamını yapacağız arkadaşlar. Yarın saat kaçta bilmiyorum yani. Yarın bunun devamını yapacağız arkadaşlar. Şuraya da oyunun yapımcısı bir şey yapacakmış arkadaşlar. Ne yapacağını bilmiyorum. İnşallah metro tren yapar arkadaşlar. 15 dakikadır video çekiyorum. Bu sefer çok uzun bir video çektim arkadaşlar yani. Videomuzu bitiriyoruz. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Burada videoya like atarsanız bunun devamını çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Videomuzu bitiriyoruz. Bay bay. Hoşçakalın ve bay bay.